Sayın seyirciler, güzel bir program daha sonuna geldik efendim. Haber Ötesi'nde Aksu TV ekranlarında Kahramanmaraş'ı konuşmaya, değerlendirmeye devam edeceğiz. Bizleri izlediğiniz için sizlere de çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle efendim. İyi akşamlar.
Megapark Hastanesi Haber Ötesi programını sundu.
Megapark Hastanesi, emin ellerdesiniz.
Orkis Palace Termal Otel, Kahramanmaraş Başkonuş Yaylası eteklerinde muhteşem doğası, doğal termal ve açık havuzları, bölgenin en büyük, en eğlenceli aqua parkları, enfes açık büfe ikramlarıyla rüya gibi bir tatilin gerçeğe dönüştüğü eviniz. Üstelik erken rezervasyonda %40 indirim fırsatıyla. Orkis Palace. Her hafta sonu açık büfesiyle kendinizi sevdiklerinizle birlikte özel hissedeceğiniz kahvaltı keyfine sizleri davet ediyoruz. Akdo.
Piserro. Akdeniz'den dünyaya yayılan moda rüzgarı. Piserro. Çok yakışıklı.
Alanında uzman kişilerle workshoplar. Yemek, pasta, sohbet, örgü, boyama ve sanat atölyeleri. Artık sizin de bir atölyeniz var. Atölye Zeytin.
İlklerin öncüsü Hasırcıoğlu AVM'den yine bir ilk. Daha önce 1000 liralık alışveriş yapana çekilişle ev verdik. Şimdi de 1000 liralık alışveriş yapana çekilişle 2 araba veriyoruz. 1000 liralık her alışverişe bir çekiliş hakkı. Hasırcıoğlu, elden taksitli alışveriş merkezi.
İnternet keyfini doyasıya yaşamak için Net City'ye gelin. İstediğinde vazgeçme özgürlüğü var, mecbur bırakan taahhüt yok. Kahramanmaraş'ın neresinde olursanız olun, ücretsiz kurulumla 3 iş günü içinde kuruluma gelelim. Süper hızlı ve fiber bağlantı kalitesiyle Net City. Hadi hemen arayın. Kahramanmaraş yöresinin muhteşem pilavlık pirinci, Maraş sarısı. Unutulan lezzet Hanbey tarım kalitesiyle yeniden sofralarınızda. Tarihi Maraş sarısı pirinç. %100 yerli, %100 Hanbey.
Çocuklarınızın göz sağlığı için periyodik göz kontrollerini ihmal etmeyin. Uğur Göz Hastanesi.
40 yıllık tecrübe, güven ve kaliteyle katalog, afiş, broşür, etiket, kutu, çanta, kitap basımı. Yener Matbaa. Kağıda renk vermek sanattır.
Aygün AVM'de kampanyalar devam ediyor. Vestel 102 ekran Smart LED TV 1899 lira. Vestel Gümüş Ankastre Set 1899 lira. Vestel Bulaşık Makinesi 1249 lira. Vestel Buzdolabı 2199 lira. Vestel Çamaşır Makinesi 1449 lira. Aygün AVM Teknoloji Merkezi.
Tam 23 yıldır sağlam yapılar ve konsept projelerle size özel yaşam alanları üretiyoruz. Özgür bir yaşam tarzı, özgün bir tarzda hayat buluyor. Aksay İnşaat.
Taşıma yemek, kafe işletim ve yerinde pişirme yemek hizmetiyle davet ve organizasyonlarda toplu yemekler ve catering hizmetinizde. %100 müşteri memnuniyetiyle davetlerinize ve öğünlerinize keyif katıyoruz. CH Yemekçilik.
Tüm ehliyet sahibi kişilerin kullanabildiği sigorta ve MTV'den muaf, yakıt tüketiminde cimri 4 zamanlı benzinli scooter, kredi kartsız 12 ay taksitle. Çalkaya Özel İdare İş Merkezi giriş katında. Çalkaya.
Teknolojinin müziğe yansıması. Teknolojinin tasarıma yansıması. Teknolojinin otomobile yansıması. Fiat Egea Mirror. 7 inç HD tablet ekranı, Google Android Auto desteği, geri görüş kamerası ve 17 inç alaşımlı jantlarıyla yeni Egea Mirror. Tüm Fiat showroomlarında.
Sağlıklı süt, güvenli süt, Hünkar Bey Süt. Doğallık denilince akla her tat Kervanhan'da. Şuko ithal PVC profili, alüminyum doğrama, dış cephe kaplamaları, dış cephede yenilikçi çözümler. Çilikçioğlu Reklam Yapı. Bölgemizdeki elektrik dağıtım hattına bağlanacak tüketicilerin ve üreticilerin bağlantı işlemlerini yapıyoruz. Enerjinin güce dönüştüğü tek nokta, Akedaş. Kahramanmaraş'ta bir ilk. Tapusu hazır, anahtar teslim 1+1, 2+1, 3+1 daireler 99 bin liradan başlayan fiyatlarla 0,98 faiz oranı 120 ay vadeyle sizlere ev sahibi yapıyoruz. Çırağan Grup, herkesin evi olsun. Lüks ve konforu aynı anda hissedebileceğiniz Ramada Plaza Kahramanmaraş'ta toplantı, düğün, nişan gibi organizasyonların yanı sıra sauna, hamam, masaj odaları, Türk ve dünya mutfağının çeşitli lezzetleriyle kendinizi daha özel hissedeceksiniz. Ramada Plaza Kahramanmaraş, bir otelden daha fazlası. Kaliteli hizmet anlayışı, güler yüzlü çalışanlarıyla yemekli yemeksiz düğünleriniz için yenilenen Paris Berlin Düğün Salonu'nda hayalinizdeki düğünü gelin biz birlikte yapalım.
Paris Berlin Düğün Salonu.
Apartman ve site sorunlarınızın hızlı, pratik ve sonuç odaklı çözümü, kanun ve yönetmelikler çerçevesinde huzurlu bir yaşam için 12 yıllık tecrübe ve uzman kadrosuyla Seçkin Bina Yönetimi hizmetinizde.
Eşsiz lezzet şimdi Kahramanmaraş'ta. Ne yediğini bilmek herkesin hakkı. Hile yok, kıyma yok. %100 yaprak et döner. Önce insan sağlığı. 42 ilde 125 şubeyle hizmetinizdeyiz. Ekrem Coşkun Döner.
Evlenecekler, evini yenileyecekler. Aradığınız her şey tek adreste. Yarım asırlık tecrübesiyle açılışa özel fiyatlar bölgenin en kapsamlı alışveriş merkezi Tütüncü AVM'de.
Festivallerden oluşan festival serüvenine hoş geldiniz. Katar'ın başkenti Doha'dan selamlar, sevgiler hepinize.
ويجمع شملنا المحبة كلنا المغرب قطر، المغرب قطر. وتبقى المحبة المحبة بيننا طول العمر، المغرب قطر. تجمع شملنا المحبة كلنا المغرب قطر، وتبقى المحبة المحبة بيننا طول العمر، قطر. حي من المغرب قطر،
Serüven Zamanı bu akşam 22.15'te Aksu TV ekranlarında.
بزاف حبيب.
Yeni bir haftada yine sizi Aksu TV ekranlarından selamlamanın heyecanını yaşıyoruz efendim. Aksu TV'ye Kahramanlar Yarışıyor programına.